Mer merhaba çocuklar. Bugün Nida'nın dişleri çürümüş. Nida o yüzden doktora gelmiş. Bakın burada bir doktorumuz var. Dişçi Buğra. Diş hekimi Buğra var burada. Bakın onun dişlerini muayene etmek için, çekmek için bir sürü aleti var. Gelin onları gösterelim malzemelerini. Burada dişleri var.
Hadi sana diş de.
Diş fırçası var.
Diş çakalım.
Evet. Bakın burada bir aynası var çürük dişi bakmak için. Bununla böyle hop dişi çekecek. Burada bir iğnesi var. Bu iğne ne için sen biliyor musun?
Diş.
Evet, diş çekerken acımasın diye önce bu iğneyi vuruyoruz. Bu iğne dişimizin olduğu bölgeyi uyuşturuyor. Hadi başlayalım bakalım. Nidacığım, hangi dişin ağrıyor bize bir gösterir misin? Al bakalım sen bu aynayla bak. Al. Heh, aç bakalım anneciğim ağzını. Buğra abi seni muayene etsin. Hangi dişin? Heh. Gördün mü hangi dişi olduğunu?
Evet.
Evet, ne yapacaksın şimdi o dişe? Dolgu mu yapacaksın, çekecek misin? Neye karar verdin?
İğne.
İğne yani çekecek misin? Hadi o zaman Nida abi dişine iğne vursun ki çekerken acımasın.
Çekeceğim.
Heh, iğneyi vurduk. Şimdi hangi aleti alacaksın? Aa, o ne?
Bir iğne.
Bir iğne daha mı? Tamam Nida bir iğne daha vuracakmış abi dişine.
Nereye?
Hangi dişi çekeceksen onun yanına vuracaksın. Hadi bakalım.
Bu.
Hı, vur bakalım o iğneyi de. Hop, evet. O iğneyi de vurduk. Şimdi hangi aleti alacaksın?
Dişini çekeceğim.
Dişini çekeceksin. Eyvah Nida, dişler çekiliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Nida'nın dişini çekecek. Hop. Çekiyor musun? Çek. Hop, evet. Nida'nın dişini çekti. <laughs> Bakın ay yere düştü Buğra. Yakala dişini Nida'nın. <laughs> Bakayım. Ay bakın çocuklar. Buğra Nida'nın çürük dişini çekti. <laughs> Diş geldi. Aha bakalım dişi şöyle sıkıştır. Heh, tutalım şöyle dişimizi. Ay, ay kaçıyor bu diş bizden.
Hadi.
Bir dakika, çürük diş. Heh. Bakın Nida'nın dişini yakaladım.
Senin de kulak, kulağına bak.
Şimdi dur bu dişi şöyle atalım buraya. Ha, şimdi ne yapacaksın Buğra'cığım?
Kulaklarım.
Kulaklarına bakacaksın. Tamam. Şimdi bu diş doktoru kulağa da bakıyormuş. Baksın bakalım. Kulaklarında bir şey var mı?
Ay. Yok.
Yok. Peki şimdi ne yapacağız?
Hmm.
Şunu da bir bak bakalım. Arka dişlerinde bir şey var mı? Heh, bir, bir muayene et tekrar, bir şey kalmış mı? Hı, bir bak bakalım. Ne yapıyorsun?
Dişini fırça.
Dişini fırçalıyorsun. Tamam. Hı. Başka ne yapacaksın?
Şimdi
Bakalım başka hangi aletlerimiz var. Onunla ne yapacaksın? Onunla eğer dolgu yapmak istersen dişi onunla oyabilirsin. Yani içinde temizleyebilirsin.
Tamam. Başka bir alet kaldı mı? Kalmadı. Şimdi gel bakalım. Nida'ya dişlerimizi nasıl fırçalamamız gerektiğini göster çürümemesi için. Bakın bu bir diş. Şimdi Buğra o dişleri bize nasıl fırçalamamız gerektiğini gösterecek. Hem fırçala bakalım. Nasıl fırçalamamız gerekiyor? Hı. Nida sen de bir fırçala bakalım. İyi misin? Dur Nida'nın ağzına bir pamuk yapalım biz. Acımasın. Pamuk koy Nida'nın dişine. Çektin ya dişini. Heh. Evet şimdi Nida'nın dişini çektiğimiz için Buğra oraya pamuk koyuyor. Heh. Nida'cığım sen bunu biraz dişinde tut. Kanamasın, tamam mı? İyileşene kadar tut. Nida şu an konuşamıyor dişi çekildiği için. Ne yapıyorsun? Tekrar mı iğne yaptın?
<laughs> Yalan yapıyorum.
Allah Allah, tekrar iğneye gerek var mıydı ya? Ama yanağını iğne yapmaz öyle diş doktorları. Tamam, başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Nida'nın çıkan çürük dişi de burada. Nida bak bu dişin çürümüş, gördün mü? <laughs> Bunu çıkarttık biz. Böyle tuttuk. Buradan böyle Buğra yakaladı. Ay kaçıyor gene bu diş bizden ya.
Ben yakalayayım mı?
Heh. Yakala bakalım çürümüş dişi. Yakala onu da, Heh, onu da çöpe atalım.
Yere bastım. Seni yere bastım.
Evet yakala hop. Evet Nida yakaladı. Buğra yakaladı. At bakalım. Onu da çöpe atalım çürük dişi. Bir daha.
Bir daha çekin.
Bir daha dişlerini fırçala çürümesin Nida'cığım. Şimdi sen Buğra sana göstermişti. Öğrendin mi nasıl fırçalaman gerektiğini? Hadi sen de göster bakalım bize.
Çekin.
Çürüyen diş, dişlerimizin çürümemesi için nasıl fırçalamalıyız?
Burnumu çekeyim mi?
Bir göster.
Çekemem. Ben olmayacağım.
Nasıl? Nasıl fırçalamamız gerekiyor? Şimdi Nida bize bir göstersin.
Ama ben olmayacağım.
Artık daha dikkatli olacak. Tamam oğlum. Diş fırçası nerede? Buradaymış. Al bakalım Nida. Sen bundan sonra dişlerini nasıl fırçalayacaksın bize göster. Ay. Diş hekimi, dişçi bey ne oldu? Evet bakın. Böyle Nida dişlerini bundan sonra böyle fırçalayacak. Zaten hep fırçalıyordu. Ama artık daha dikkatli fırçalayacakmış değil mi Nida? Bak tertemiz oluyor böyle fırçalayınca. Teşekkür ederiz. Hadi bay bay yapalım.
Bye.
Bay bay çocuklar.